Merhaba, hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi hem çok eski hem de fazlasıyla güncel bir soruyla baş başa bırakıyor.
Evet.
Neden bazen adeta kendi isteğimizle kendi kafeslerimize doğru koşarız? İnsanları kendi özgür iradelerinden vazgeçip o düşünme sorumluluğunu bir lidere devretmeye iten o derin psikoloji ne?
Hı hı.
Masamızda Erich Fromm'un özgürlükten kaçış teorisini, bugünün dünyasıyla harmanlayan Özgürlüğün Esareti, Kişilik Kültü ve Bireyin İntiharı başlıklı bir dizi analiz metni var. Bu metinlerin ruhsal bir intihar dediği bu teslimiyetin kökenlerine ineceğiz ve dijital çağda nasıl şekil değiştirdiğini anlamaya çalışacağız.
Ve bu analizlerin merkezindeki iddia oldukça sarsıcı. Bize diyorlar ki, mesele liderin ne kadar güçlü, ne kadar karizmatik olduğu değil.
Değil.
Asıl mesele takipçinin kendi içindeki o boşluk, kendi varoluşsal korkuları. Yani bu politik bir tercihin çok ötesinde psikolojik bir sığınma hareketi. Bireyin kendi varlığının ağırlığından kaçışı aslında.
Kesinlikle. O zaman hemen en temelden, o kaçışın nedeninden başlayalım. Metinlerdeki en vurucu ifadelerden biri şu. Kendi gözünde hiç olan insan, ancak bir devin parçası olduğundan nefes alabildiğine inanır.
Evet.
Bu her şeyin başlangıç noktası. Birey olmak, her gün onlarca karar vermek, yanılmak, sorumluluk almak, bunlar bir süre sonra o kadar ağır bir yüke dönüşüyor ki.
Hı hı.
Kişi bu yükten kurtulmak için adeta kendi varlığından feragat etmeyi arzuluyor. Liderin devasa gölgesinde eriyip o sorumluluklardan kurtulmak konforlu bir esaret gibi geliyor.
Bir saniye, bir saniye. Burada itirazım var. Bu bakış açısı insanı biraz fazla edilgen, hatta zayıf bir varlık olarak görmüyor mu?
Nasıl yani?
Yani milyonlarca insanın bir liderin peşine takılmasını sadece sorumluluktan kaçma tembelliğiyle açıklamak, bu biraz basite indirgemek olmaz mı? Bunun arkasında daha derin, belki daha anlaşılır bir arayış olmalı. Kimse durup dururken ben bir hiçim, lütfen beni yönetin demez herhalde.
İşte kaynaklar tam da o daha derin arayışa odaklanıyor ve buna kesinlikle tembellik demiyor. Erich Fromm'un teorisi tam burada devreye giriyor.
Tamam.
Diyor ki, modern insan orta çağın o kapalı, korunaklı düzeninden çıktığında, hani herkesin yerinin belli olduğu, ne yapacağını söylendiği o yapıdan, evet özgürleşti ama aynı zamanda yapayalnız kaldı.
Hı hı.
Koca evrende tek başına anlamsız ve güçsüz hissetti. İşte metinler bu duyguyla başa çıkma yöntemine mazoşist teslimiyet adını veriyor.
Bu kulağa biraz şey geliyor.
Biliyorum.
Ama acıdan zevk almak anlamında değil bu. Kendi benliğini, o acı veren yalnızlıktan ve güçsüzlükten kurtulmak için kendinden daha büyük bir gücün içinde eritme arzusu.
Anladım. Yani bu bir tür takas. Ben sana bireyselliğimi, eleştirel aklımı vereyim, sen de bana ait olma hissini, bir amacım olduğu yanılsamasını ve en önemlisi o korkunç yalnızlıktan kurtulma güvencesini ver.
Harika özetledin.
Kaynakların söylediği bu. Soğuk, boş bir tarlada tek başına donmaktansa sıcak ama kalabalık bir hapishaneyi seçmek gibi bir şey.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. Ve lider bu psikolojik ihtiyacı bir usta gibi kullanıyor. Takipçilerinin içindeki o değersizlik duygusunu ve birikmiş öfkeyi alıp bir yakıta dönüştürüyor. Sürekli onlara ne kadar mağdur edildiklerini, ne kadar ezildiklerini ama kendisiyle birlikte artık ne kadar güçlü olduklarını fısıldıyor. Sonuçta ne oluyor? Lider bir siyasetçiden çıkıp onurlarını iade eden büyülü bir kurtarıcıya dönüşüyor. Bu noktadan sonra ona mantıkla yaklaşamazsın. Çünkü ilişki artık bir vatandaş-yönetici ilişkisi değil, bir mümin peygamber ilişkisine dönmüş durumda.
Bu seküler din tanımı kilit o zaman. Çünkü eğer ortada bir inanç sistemi varsa mantığın kuralları artık geçerli değildir.
Aynen öyle.
Liderin bir gün söylediğinin ertesi gün tam tersini yapması bir çelişki değil, bir hikmet oluyor. Yaptığı bariz bir hata, bizim aklımızın ermediği bir üst akıl veya stratejik deha olarak yorumlanıyor.
Doğru.
Kanıtların, verilerin, gerçeklerin hiçbir önemi kalmıyor, İnanç gerçeğin yerini alıyor.
Peki, diyelim ki bu teori totaliter rejimlerin yükseldiği 20. yüzyıl için geçerliydi. Tamam. Ama bu 80 yıl önce yazılmış bir analiz. Bugünün dijital çağında, yani bilgiye bir tıkla ulaştığımız bu dünyada hala bir anlamı var mı?
Evet, asıl soru bu.
Metinlere göre anlamı olmakla kalmıyor, bu eğilim daha da güçleniyor. Hatta üç temel modern sebepten bahsediyorlar.
Nedir onlar?
Birincisi, anlamsızlık boşluğu. Modern hayat bize hazır bir yaşam amacı sunmuyor. 100 yıl önce bir köyde doğduğunda yol haritan büyük ölçüde belliydi.
Doğru.
Şimdi ise seçenekler okyanusunda bir harita olmadan yüzüyoruz. İşte bu panik anında yol bu taraf diye bağıran güçlü bir ses uçuruma götürse bile inanılmaz çekici geliyor.
İkincisi de herhalde şu meşhur yankı odaları. Algoritmaların bizi sürekli bizim gibi düşünen insanlarla ve haberlerle çevrelemesi.
Hı. Liderin her söylediğinin binlerce kişi tarafından anında onaylandığı, alkışlandığı bir dijital evren yaratıyor bu.
Bu da sorgulama ihtimalini daha başlamadan yok ediyor.
Aynen öyle.
Ve üçüncüsü, en basiti ama belki de en evrenseli, sorumluluktan kaçışın konforu. Düşünmek, araştırmak, şüphe etmek yorucudur.
Hem de nasıl?
Birinin senin yerine düşünüp sana ne yapman gerektiğini söylemesi ise inanılmaz bir konfor alanı yaratır. Sahte bir huzur ama sonuçta bir huzur.
Dur, dur bir dakika. Burada tekrar itiraz etmek zorundayım. Bu mantığa aykırı.
Neden?
Bilgiye bu kadar kolay erişim, insanları bu tür kültlere karşı daha dirençli, daha uyanık yapmalıydı. Her iddiayı anında teyit etme, farklı görüşleri okuma imkanımız var. İnternetin bir özgürleşme aracı olması gerekmiyor muydu? Metinler bu bariz çelişkiyi nasıl açıklıyor?
İşte metinlerin en rahatsız edici ve en modern tespiti de tam olarak burada. Bu çelişkiyi kabul ediyorlar ve diyorlar ki tam tersi oldu.
Nasıl yani?
İnternet bu soruna bir çare olmak yerine kişilik kültü 2.0 adını verebileceğimiz çok daha sinsi, çok daha sofistike yapılar inşa etti.
Kişilik kültü 2.0.
Evet, eskiden tek bir dev lider vardı, şimdi binlerce mikro peygamber var. Kaynaklar bunlara yeni nesil tehlikeler diyor. Mesela mikrokültler. Artık sadece siyasi liderlerden bahsetmiyoruz. Hayat tarzı dayatan bir wellness gurusu, yatırım tavsiyeleri sorgulandığında takipçileri tarafından linç kampanyası başlatan bir borsa fenomeni, her konuda kesin hükümler veren bir siyasi yorumcu.
Mekanizma aynı yani. Sadece ölçek küçülüp telefon ekranlarımıza sığdı.
Tam olarak bu.
Ve hız ve derinlik kaybı da var tabii. Karmaşık bir jeopolitik sorunu ya da ekonomik krizi 30 saniyelik bir videoda kendinden emin bir şekilde işin özeti bu diye anlatan figürlere sığınıyoruz.
Evet.
Çünkü kimsenin saatlerce okuyup farklı kaynakları karşılaştırıp analiz etmeye ne zamanı ne de enerjisi var. Beynimiz adeta derinlikli ve nüanslı bir gerçekten ziyade kendinden emin ve basit bir açıklamayı tercih edecek şekilde yeniden programlanıyor. Bu korkutucu.
Belki de en korkutucusu, metinlerin linç kültürü olarak tanımladığı şey. Dijital kültün liderine veya onun kutsal öğretisine karşı çıkan en ufak bir eleştirel ses, organize bir dijital ordu tarafından anında susturuluyor, itibarsızlaştırılıyor, troll ilan ediliyor.
Bu da insanları korkutuyor tabii.
Bu, insanların soru sorma cesaretini daha en başından kırıyor. Kaynaklardan bir alıntı yapayım. Başlangıçtaki o karanlık tablo, bugün piksellerden oluşan bir zırha bürünmüş durumda. Yani o devasa lider figürü artık sadece fiziksel meydanlarda değil, her an cebimizdeki ekranlarda, bildirimlerde yaşıyor.
Tamam, tabloyu anladım. Oldukça karanlık bir tablo. Bireyin psikolojik kaçışıyla başlayan, dijital dünyada sofistike bir esarete dönüşen bir sarmal. Peki bu sarmaldan çıkış var mı? Bu kaynaklar bir çözüm yolu sunuyor mu yoksa sadece teşhis mi koyuyorlar?
Sunuyorlar ve ısrarla tek bir adrese işaret ediyorlar.
Eğitim.
Eğitim.
Evet, çünkü onlara göre kişilik kültlerinin ihtiyaç duyduğu o sorgulamayan, itaatkar kitle gökten zembille inmiyor. Belirli bir eğitim sisteminin atölyesinde adeta seri üretimle yetiştiriliyor.
Anlıyorum.
Dolayısıyla çözüm de yine aynı yerde. Temel önerileri şu: eğitimin odağını itaat ve ezber yerine eleştirel düşünceye kaydırmak. Yani öğrenciye ne düşüneceğini değil, nasıl düşüneceğini öğretmek.
Bu kulağa çok hoş geliyor ama biraz soyut değil mi eleştirel düşünce? Herkesin sevdiği ama kimsenin tam olarak ne olduğunu bilmediği bir kavram. Metinler bunu somutlaştırıyor mu? Yani müfredata ne ekleyelim, neyi çıkaralım diyorlar mı?
Hem de nasıl, çok somut önerileri var. Mesela üç temel direkten bahsediyorlar. Birincisi, felsefe ve mantık eğitiminin ilkokuldan itibaren merkeze alınması.
Hı hı.
Çocuklara safsataları, yani mantık hatalarını tanımayı öğretmek. Böylece bir siyasetçinin duygusal manipülasyonlarını, reklamların gizli mesajlarını veya bir argümandaki tutarsızlığı anında fark edebilirler.
Mantıklı.
İkincisi, bilimsel yöntem. Otoriteye değil, kanıta ve veriye inanma disiplinini aşılamak. Bir iddianın doğruluğunu, onu kimin söylediğine göre değil, hangi kanıtlara dayandığına göre ölçmeyi öğretmek.
Evet.
Üçüncüsü ise eleştirel tarih okuması. Tarihi hatasız kahramanların zaferler geçidi olarak değil, hatalarıyla, zaaflarıyla, çelişkileriyle insan olan aktörlerin ve kurumların karmaşık mücadelesi olarak anlatmak.
Değil de yani bir yanda kült besleyen müfredat var, diğer yanda özgürleştiren müfredat.
Aynen.
Birincisinde odak kimin söylediği, ikincisinde ne söylendiği. Birinin hedefi uyumlu bir sürü parçası yetiştirmek, diğerininki bağımsız düşünebilen bir birey. Bu ayrım çok net. Ama işte bu beni en başından beri aklımı kurcalayan o büyük açmaza getiriyor.
Ha, evet.
Diyelim ki bu harika bir çözüm. Peki ama iktidardaki güç sahipleri kendi otoritelerini sorgulatacak, kendi büyülü pelerinlerini ellerinden alacak bir eğitim sistemini neden kendi elleriyle inşa etsinler ki?
İşte bu.
Bu bir sistemin kendi kendine imha etmesi anlamına gelmez mi? Hangi güç kendi sonunu hazırlayacak bir nesil yetiştirmek ister?
İşte metinlerinde tam olarak parmak bastığı o devasa paradoks bu. Bu yüzden değişimin yukarıdan aşağıya, yani devletin lütfuyla gelmesinin neredeyse imkansız olduğunu söylüyorlar.
Peki nasıl olacak?
Değişim, eğer gelecekse aşağıdan yukarıya, yani toplumun kendisinden gelen güçlü bir taleple gelmek zorunda. Siyasetin bu konudaki doğal direncini kırabilecek tek güç bu. Hatta diyorlar ki böyle bir talebin varlığı bile başlı başına bir devrimdir.
Neden?
Çünkü sorgulayan bir eğitimi talep eden bir toplum, zihinsel olarak kul olmaktan çıkıp vatandaş olmaya başlamış demektir.
Peki, o zaman en acı soruyu soralım. Toplumda, o en derinde, Böyle bir talep var mı? Yani anne babalar çocuklarının her şeyi sorgulayan, otoriteye kafa tutan, zor bireyler olmasını gerçekten istiyor mu? Yoksa uslu olsun, söz dinlesin, iyi bir işi olsun yeter mi diyorlar?
Kaynakların bu konudaki tespiti maalesef çok karamsar, hayır diyorlar. Çoğunlukla böyle bir talep yok.
Hmm.
Toplumun geniş kesimleri eğitimi bir aydınlanma aracı olarak değil, son derece pragmatik bir şekilde bir iş bulma garantisi veya çocukların terbiye edildiği bir merkez olarak görüyor. Aman başını belaya sokmasın, uyumlu olsun ki hayatta zorluk çekmesin beklentisi, farkında olmadan kişilik kültleri için en ideal insan profilini üretiyor.
Sorgulamayan, itaat eden ve uyum sağlayan birey.
Evet.
Döngü burada tamamlanıyor o zaman. En başta konuştuğumuz o ruhsal yoksulluk ve varoluşsal boşluk haline geri döndük. Ekonomik güvencesizlik, hayatta kalma kaygısı, aydınlanma gibi lüks arzuları bastırıyor. Uyumlu olanın iş bulduğu, sorgulayanınsa sorunlu ve riskli olarak damgalandığı bir düzen, eleştirel düşünceyi teşvik etmek yerine cezalandırıyor.
Sistem kendini besliyor ve yeniden üretiyor.
Maalesef.
Ve bu da bizi metinlerin sorduğu son ve en rahatsız edici soruya getiriyor.
Neymiş o?
Bu dijital ve zihinsel uykudan uyanmak için illa büyük bir toplumsal felaketin mi yaşanması gerekiyor? Mesela derin bir ekonomik çöküş, bir savaş ya da büyük bir doğal afet.
Bu çok sert bir iddia.
Çok sert ama tarihsel bir dayanağı var. Erich Fromm'un bu teorileri Avrupa'yı yerle bir eden İkinci Dünya Savaşı'nın tam ortasında yazması bir tesadüf değil. Felaket, o büyülü kurtarıcı illüzyonunu paramparça eder. Liderin de aslında ölümlü, hata yapabilen, çaresiz kalabilen sıradan bir insan olduğu gerçeğini herkesin yüzüne çarpar.
Ve bireyi kaçtığı sorumlulukla.
Aynen. En önemlisi bireyi kaçtığı o sorumlulukla yeniden yüzleşmeye zorlar.
O zaman bütün bu tartışmayı bir toparlayalım. Bireyin özgürlüğün getirdiği yalnızlıktan kaçışıyla başladık. Bu kaçışın lider kültünü nasıl beslediğini, bu kültün de mantığı devre dışı bırakan bir seküler dine dönüştüğünü tartıştık.
Hı hı.
Sonra bu eski sorunun dijital çağda nasıl kült 2.0 olarak evrildiğini, mikro peygamberler ve linç kültürüyle daha da karmaşıklaştığını gördük.
Çözüm olarak sunulan eleştirel eğitim fikrinin ne kadar güçlü ama aynı zamanda ne kadar kırılgan olduğunu, hem siyasi iradenin hem de toplumsal talebin önünde nasıl engellerle karşılaştığını konuştuk.
Ve en sonunda
En sonunda da belki de bu döngüyü kırmanın tek yolunun, acı da olsa sistemin kendi kendini çökerttiği büyük krizler olabileceği gibi rahatsız edici bir ihtimalle yüzleştik.
Ve şimdi tüm bu konuştuklarımızın ışığında son bir düşünceyle seni baş başa bırakalım. İncelediğiniz metinler bu itaatkar karakterin kökenine dair Alice Miller veya Stanley Milgram gibi farklı düşünürlere de atıf yapıyor.
Evet.
Bu yüzden soruyu doğrudan sana yöneltmek istiyoruz. Peki sence bu itaat eğiliminin asıl kökeni nerede yatıyor? Alice Miller'ın işaret ettiği gibi erken çocuklukta ebeveynlere koşulsuz uyum sağlama zorunluluğunda öğrendiğimiz bir davranış kalıbı mı? Yoksa Stanley Milgram'ın meşhur deneylerinde gösterdiği gibi hepimizin içinde olan ama doğru koşullar oluştuğunda ortaya çıkan bir otoritenin aracısı haline gelmenin dayanılmaz kolaylığı mı? Başka bir deyişle bu sarmalı kırmak için önce bireyin kendi çocukluğunu ve iç dünyasını mı deşmesi gerekir, yoksa içinde yaşadığı sistemin güç dinamiklerini ve kurallarını mı değiştirmeye odaklanması gerekir?